Bu araştırmayı kim yapmış bilmiyorum ama ben Webtekno'da görmüştüm galiba. Dikine mimariden vazgeçsek, herkes tek katlı evlerde otursa bizim ülkenin metrekaresi yeterli olur mu gibilerinden bir araştırma yapmışlar. İşte araştırmaya göre ne yapıyorlar? 300 metrekare bir ev nüfus sayısına bölüyorlar. Yani 250 metrekare, 50 metrekare bahçe nüfus sayısına bölüyorlar. İşte kaç tane lazım? 80 milyon 3'e böl, onu evlerle çarpıyorlar, bölüyorlar filan. Şimdi hesabı tam tutturamadım. Tüm Türkiye'nin oturabileceği, yani tek katlı evlerde oturacak bütün Türkiye kaplayacağı alan 8000 metrekare miydi neydi? O da Karaman mıydı? Öyle bir şeyin yüz ölçümüne denk geliyor. Yani baktığınız zaman İstanbul'dan biraz büyük. Yani İstanbul böyle Trakya tarafına biraz kaydırırsak, yani bütün İstanbul'a tek katlı evler yaparak bütün Türkiye nüfusunu oturtabiliyorsun yani. Ama neden dikey mimari bu kadar alanımız varken? Güzel bir çalışma yapmışlar.